Herkese merhaba. Ben Yoga Dayoga'dan Zeynep Şensoy. 21 günlük serimizin 19. günündeyiz. Gelin dün yaptıklarımıza birazcık daha ekleyerek devam edelim. Şimdi dışarıda hava hani gece boyunca yağmış ve yerler ıslak olduğu için eve çekilmek zorunda kaldık. Hafsa bugün okula gitmedi. İçeride Tuğrul'la Hafsa beraberler. Arada yev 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 diye sesler <laughs> gelirse onlar bizimkiler. Tamam. O yüzden o ev ortamından birazcık affınıza sığınıyorum. Şimdi ne yaptık dün? Dün aslında bildiklerimizi biraz böyle üst üste ekledik. Ömer dün şöyle bir yorum yaptı. Dedi ki acaba bu 21 günde hep aynı pozları mı yaptın yani? Hani hep aynı pozlar üzerinde sanki akıyorsun gibi. Evet, zaten maksat da buydu. Aynı pozları derinleştirmek, aynı pozları farklı akışlarla bedenine hani birazcık bir bunu yaptı, bir bunu yaptı şaşırtarak, bazen dinlendirerek, bazen daha zorlaştırarak aynı pozlar üzerinden aslında bedende o esnekliği ve sıkılığı sağlamaktı niyetim. İnşallah hani iyi gidiyordur. Zaten neredeyse bitiriyoruz. Ve tabii ki o pozları da yapa yapa aslında pozlarında bir anda ustası olmaya başlıyoruz. Çok kolay pozlar değil, gerçekten orta seviye bir kıvamda bir ders serisi oldu. İnşallah siz de pozlara aşina oldukça keyif almaya başlamışsınızdır iyice. Şimdi dediğim gibi dünkünün üstüne ekleyerek gidiyoruz. Dizlerinizin altına mutlaka ki mutlaka bir battaniye bir şey alın. Benim zeminim şu anda yumuşak halıdan dolayı. Hadi gel aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Kalçayı yukarıya arkaya doğru al. Topukları kaldır. İyice avuç içinden it kendini yukarıya doğru. Çeneyi, dudakları yumuşacık bırak. Ve iyice aşağı bakan köpeğin içerisine hem sırtını hem bacaklarını hem omuz başlarını yumuşatmaya açtır. Şimdi yavaş yavaş başını çevir öne doğru. Matın önünü gör. 2 adım, 3 adım yürü, matın önüne doğru gel. Kalça genişliği mesafedeyken yarı yola kadar aç kendini, ileriye uza. O her şeyi bırak aşağıya, kafayı düşür aşağıya doğru. Yavaş yavaş yukarıya doğru yüksel. Aç kolları gökyüzüne doğru, devir kafayı. Boşalt nefesi, kolları, bedeni iki yana doğru getir. Tekrar aç kendini yukarıya doğru, canlandır, kafayı düşür. Boşalt nefes, öne doğru gelip katla her şeyi bıraktın. Yarı yola kadar aç kendini, ileriye uza, omuz başlarını çek. Tekrar aşağıya doğru bırak kendini, yumuşat. Avuç içini kökle. Sağ ayak geriye büyükçe bir adım at. Bekle.
İyice bekle, topuğu kaldır, bacağın arkasını canlandır. Sol ayağı geriye büyük bir adım at, aşağı bakan köpeğe yerleş. Getir dizleri kondur yere doğru. Oradan yüzüstü bırak kendini, uzat ayakları. Elleri göğüs kafesinin önüne bir araya getir. Omuz başlarını getir, geriye doğru al. Yumuşak bir kobraya doğru aç. Her şeyi bıraktın. Ayak parmaklarını taktın. Dört ayaktan kalktık. Aşağı bakan köpeğe yerleştik. Tekrar bakış geldi matın önüne. Yürüdüm bir adım, iki adım. Yarı yola hemen açıldım. Omuz başlarımı çektim. Öne doğru katladım her şeyi. Yukarıya doğru yükseliyorum. Aç kollarını gökyüzüne doğru. Boşaltırken nefesi kollar bedenin iki yana. Bir daha. Aç yukarıya doğru kendini canlandır. Öne doğru gelip her şeyi kapat, bırak. Yarı yola kadar aç, omuz başlarını çek. Öne doğru bırak her şeyi. Sağ ayak yerde kalsın. Sol ayakla geriye büyükçe bir adım attım. Bacağın arkasını canlandır. Sağ ayakla geriye büyük bir adım. Aşağı bakan köpeğe. Al nefes boşaltırken plank'e geldik şimdi. Aldık nefes boşaltırken ya oturan ya dört ayak. Ya yukarı bakan köpek ya kobra belinin arkasına bekle. Oradan tekrar aşağı bakan köpeğe yerleş. Aşağı bakan köpekte derin bir nefes al. Nefesi yumuşat. Rahatla. Tamam. Sağ dizi kondurduk. Sol ayak topuğumuz düştü. Sağ avuç içimizden destek aldık. Çek omuz başlarını geriye kaldır. Sol kolunu gökyüzüne doğru uzat kendini. Sol ayağının dış kenarı yere kuvvetli bassın. Şimdi sol kolu ileriye doğru uzat. Sol el parmağından sol ayağının dış kenarına kadar uzat kendini yan hatta. Sadece bakışını çevir. Sağ elin parmak ucunu gör. Sadece bakışını çevir yukarıya doğru, tavanı ya da kolunu gör. Sadece bakışını çevir öne doğru, sağ elin parmağını gör. Avuç içinde kökle, kıvır kendini. Aşağı bakan köpeğe, kalçayı yukarıya. Sol dizi kondurduk yere doğru. Sağ ayak yana doğru düştü. Sol avuç içinden destek aldık. Omuz başlarımızı geriye doğru çekip sağ kolumuzu gökyüzüne doğru açıyoruz. Sağ ayağın dış kenarından yere kuvvetli bir şekilde bas. Dengeni ise kolunu ileriye doğru uzat, canlandır. Tamam. Şimdi bakışını çevir sol elinin parmak ucuna. Bakışını çevir, hop tavana, gökyüzüne. Bakışını çevir tekrar, <laughs> boynunun arkasını hisset. Bakışını çevir gökyüzüne doğru. Tamam, avuç içimizi kökledik. Buradan aşağı bakan köpeğe doğru kalçayı yukarıya arkaya doğru alıyorum. Derin bir nefes al. Nefesi yumuşat. Rahatla. Tamam. Sağ dizi kondurdum yere doğru. Sol ayağı yana doğru düşürdüm. Sağ avuç içimden destek aldım. Omuzlarına dikkat et. Bileğin, omuzun, kolun, yukarıdaki kolun neredeyse aynı hatta olsun. Tamam. Sol elini enseye doğru getir, yerleştir. Hadi dünkü gibi. Çek sağ dizini karnına. Dizinle dirseğini buluştur, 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 buluştur. Aç dizini aşağıya doğru, aç dirseğini yukarıya doğru. Dizinle dirseğini buluştur, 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 buluştur. Kapat kendini. Aç dirseğini yukarıya, aç dizini aşağı. Son bir tane. Arkadaki duvar var. Ona getir, yasla sırtını bak. Hem sırtını, hem kürek kemiğini, hem kolunu. Harika. Avuç içini kökledin.
Hemen gidiyorum. Sol tarafta sanki side plank'e gidiyormuşum gibi sağ kolumu gökyüzüne doğru açtım. İt kendini yukarıya doğru. İt kalçayı yukarıya doğru. Tamam. Çek dirseğinle dizini buluştur. Aç kolunu ön arkaya. Çek dizinle dirseğini buluştur. Sağ ayağını getir. Tam matın önüne doğru yerleştir. Sol dizimiz kondu. Yan tarafa doğru açıldı. Sağ ayağımla sol dizimin arasında kalça genişliği mesafem var. Yukarıya yükseldim. Kollarımı açtım yukarıya. Oturttur kası. Oturttur dizi. Karnı içeriye çek. Karnı içeriye çek dediğim yer neresi biliyor musun? Hani şurada hani tam mide var ya, onu içeriye çekmek. Yani evet alt kısım doğru ama daha çok mideyi içeri çektiğim zaman öteki taraf zaten komple kendisi geliyor. Yukarıda nefes al boşaltırken kollar yana. Nefes al boşaltırken kollar öne. Nefes al boşaltırken kollar yana. Nefes al boşaltırken kollar yukarı. Bir daha nefes al boşaltırken kollar yana. Nefes al boşaltırken kollar öne. Nefes al boşaltırken yana. Nefes al yukarıya. Şimdi nefesi boşaltırken dirsekler yanlara omuz hizasına inerken sol dizi havaya kaldırıyoruz. Nefes al boşaltırken hop çıktık yukarıya doğru. Arkada topuğu çok canlı tut. Diz kapağını çok canlı, yani dizinin arkasını çok canlı tut. Diz kapağına dikkat et. Karnı içeriye doğru çektik. Sağ diz 90'da, arkadaki bacak canlı. Öne doğru geldi kollarım. Hadi bir tur gidiyoruz. Aç kolları yana doğru. Aç kollarını gökyüzüne doğru. Nefes al boşaltırken bak şimdi sağ bacağın üzerine doğru katla. Arkada kolların hop kanat uzuyor. Bak sol bacak canlı, sağ dizin 90'da. Kendini bırakma bacağın üstüne, tamam. Sadece üzerine şöyle bir kendini bırakmışsın gibi. Nefesi alıp boşalt. Aç kollarını yukarıya doğru canlandır. Yüksek hamleye doğru al. Arkada sırtını bul. Nefes al boşaltırken tekrar öne doğru katlandı. Harikasın. El parmakların geldiği yere doğru. Matımızın önünde L pozisyonuna doğru yerleştik. Bak burada şimdi şunu yapacağız. Burada ister olduğun yerde kal. Tamam mı? Burada bekle beni. İstersen ellerini beline getir. Sağ dizini kır. Tamam. Arkadaki bacak can. Kırdım dizi, kırdım dizi. Sanki böyle bir squat'a oturuyormuşum gibi. Yukarıya doğru hop. Yükseleceğim. Sağ bacağımı düzeltmeye çalışacağım. Arkadaki bacağım hep canlı. Tekrar kırdım dizimi, kırdım dizimi. Sanki böyle bir tek ayaklı squat'a oturuyormuşum gibi. Kalktım yukarıya. Canlandırıyorum. Süper. Yukarıya geldiğimde bak bacak düşmüştü. Arkadaki bacağı da açtım. Bir daha kırdım dizimi. Sanki tek ayaklı squat'a oturuyormuşum gibi. Göğüs kafesim karnım yere paralel. Açtım kendimi yukarıya doğru. Tamam. Sağ elin gelsin yere doğru. Aç kendini sol tarafa doğru. Aç göğüs kafesini, aç omuz başlarını, aç sırtını geriye doğru. Sol kolunu da gökyüzüne doğru aç.
Nefes alıp boşalt, bekle. Bir tane daha nefes alıp boşalt, bekle. Aç yukarıya. Bir tane daha nefes alıp boşalt, bekle. Tamam. El parmakların geldi. Sol ayak geriye doğru gitti. Şimdi burada tam böyle bir koşuya hazırlanıyormuşuz gibi yapalım. Sol ayak parmaklarım yukarıya doğru yükselirken sol bacağımın arkası canlı. Tamam. Şimdi el parmaklarının üstüne kalk. Omuz başlarını geriye doğru çek. Sağ dizin sağ topuğun aynı hizada. Hiçbir şey bozmuyorum. Bak sadece avuç içimi kökledim. Tamam. Kafayı düşürüyorum sadece. Sol ayak parmağının ucuna bak. Sol topuk canlı. Sol ayak parmağının üstündesin. Sağ dizin 90'da. Nefes al boşaltırken tekrar el parmaklarının üstüne çık. Göğüs kafesini aç. Omuz başlarını çek geriye doğru. Rahatla. Tamam. Şimdi avuç içini tekrar kökle. 7 günlük challenge'da yapmıştık, hatırlıyor musunuz güvercin pozunu? Sağ ayağımı sol elimin yanına tık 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 taşıdım. Tamam. Sonra sağ dizimi kondurdum. Neredeyse dizimle ayak bileğim matımın önüne paralel. Sol dizimi de kondurdum yere doğru. Yani bak tam önden göstereyim. Tipi tam şöyle oldu. Bu kadar hani düz olmayabilir. Kasığa biraz çekebilirim. Neredeyse dik olabilir diz kapağım. Önemli değil. Dizimin acı hissetmeyeceği bir yer. Yani böyle bir iğne batması gibi bir acı hissetmeyeceği bir yer. Şimdi geldin burada. Sol dizini biraz geriye yürüt. Avuç içindesin. İyisen belki dirsekleri kondur yere doğru. Tamam. Diz iyiye, sağ diz kapağın iyiye, sağ diz kapağın içinde herhangi böyle bir batma gibi bir şey hissetmiyorsun. Belki birazcık daha ileriye gidebiliriz. Karnımızı, göğüs kafesimizi bırakıp kafayı aşağı düşürebiliriz. Geldim buraya. Of ya çok yandı, çok zor benim için. Dirseğe kalk ya da avuç içine gel, olur mu? Tamam. Burada bekliyorum. Nefesi al. Nefesi boşalt. Bir tane daha nefesi al. Nefesi boşalt. Bir tane daha nefesi al. Nefesi boşalt. Evet, sağ bacağın arkası, kalçanın etrafı. Hatta belki sol bacağının üstü kasığa doğru kendini hissettiriyor. Bırak. Nefesin hani biraz önceki o hareketin üstüne birazcık sakinleşsin. Sakinleşirken kalça etrafın, sırtın bayağı derin bir strese girsin. Bırak nefesi.
Tamam, yavaş yavaş. Yerdeysen benimle birlikte dirseğe kalk. Ya da gel dirsekteysen avuç içine kalk ya da avuç içindeysek buluştuk beraber. Çek omuz başlarını geriye doğru. Tak sol ayak parmağını içeriye. Sol dizini kaldır. Tamam. Şimdi sağ dizi kaldırıyorum yukarıya doğru. Sağ bacağı kaldırıyorum yukarıya. Üç ayaklı köpeğe gidiyoruz. Gel aç bacağını yukarıya doğru. Kıvır kendini sağ tarafa doğru. Kasık, karın, göğüs kafesin ve sağ koltuk altından bana doğru bak. Aç bacağı yukarıya doğru canlandır. Nefes alıp boşalt bekle. Nefes alıp boşalt bekle. Süpersin. Bu bacak havadayken gidiyoruz. Gel. Bu bacak havadayken plank'e gidiyoruz. Gel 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 gel. Yerleş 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 yerleş. Süpersin. Buradan chaturanga'ya. Buradan yukarı bakan köpeğe. Buradan aşağı bakan köpeğe. Gel nefesi al. Ah, rahatlat. Harika. Bir tane daha. Nefesi al. Sol tarafa doğru gideceğiz. İstiyorsan çocuğa git, dinlen, bekle. Bir daha nefesi al. Nefesi yumuşat. Harika, tamam. Sol dizi kondurduk yere doğru. Sol avuç içimiz, sol el bileğimiz, sol omuz başın. Sağ kolunu açtın gökyüzüne doğru. Tamam. Arkada bul, sağ ayağının dış kenarına yere kuvvet destek al. Çünkü hem sol avuç için hem de ayak tabanın yere burada çok ciddi destek verecek. Elini getir enseye kondur. Aha. Kaldır dizini. Buluştur dirsekle dizini, bekle. Bir. Aç yukarıya doğru çek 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 yukarıya. Aha, tekrar dirsekle dizini buluştur. Tekrar aç yukarıya doğru canlan canlan canlan. Bir tane daha çek, dirsekle dizini buluştur. Aç yukarıya doğru canlan. Süper. Öne doğru geldik. Hemen gidiyoruz diğer tarafa doğru. Hoppa. Açtım sol kolumu gökyüzüne. Sol bacağımı yukarıya doğru. Dirsekle dizi buluştur. Kolu bacağı yukarıya doğru aç. Tekrar gel sol ayakla matının önüne. Sağ dizini kondur. Kalça genişliği mesafeyi bul. Yukarıya doğru yükseliyorum. Kollarımı gökyüzüne açıyorum. Karnı çektik. Popoyu içeriye aldık. Sol diz 90'da, sol diz kapağımız dışarıda. Nefes al boşaltırken kollar yana. Nefes al boşaltırken kollar yana. Nefes al boşaltırken kollar yana. Nefes al boşaltırken kollar yukarı. Şimdi bak yukarıya doğru kaldırıyoruz sağ dizimizi. Nefes al boşaltırken kollar yana, bacak yukarı. Nefes al boşaltırken kollar öne. Nefes al boşaltırken kollar yukarı. Nefes al boşaltırken kollar yukarı. Şimdi karnımı, göğüs kafesimi sol bacağımın üzerine doğru yaklaştırdım. Kollar geriye doğru açıldı. Omuz başlarımı geriye çektim. Sağ bacağımın arkası çok canlı. Topuğu havalandır. Nefes alıp boşalt. Şimdi yukarıya doğru kalk. Bekle. Bir tane daha. Öne doğru gel. Katlan. Evet, sol bacağımızın üstü. Kaldır yukarıya doğru. Canlandır. Son bir tane. Öne doğru gel. Süpersin. Gel gel gel. Aç omuz başlarını geriye doğru. El parmaklarınla destek ver. Gel matının önüne. Aç sağ bacağını yukarıya doğru.
Tamam. Burada hep hatırla, sağ yukarıdaki havadaki bacağın nerede olduğunun hiç önemi yok, tamam mı? Burada da olabilir. Burada da olabilir. Günden güne bile fark eder bedeni. Şimdi yavaş yavaş eller bele gelebilir. Bir tanesinden destek alabilir. Hangisini istiyorsa bak, sağ taraf sol taraf fark eder. Şimdi sol dizini kır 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 kır, yarım süre tek taraflı squat'a gidiyormuşsun gibi. Düzeltmeye çalış bacağını. Arkadaki bacağın çok canlı. Bir daha sol dizini kır bekle. Kır bekle. İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı. Kaldır, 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 kaldır. İt kendini sol bacağından yukarıya. Süper, çek omuz başlarını. Son bir tane. Kır dizini bekle. Titriyorum ben de. Olacak, düşecek, kalkacak hiç önemli değil. Gel kalk. Harikasın. Sol el geldi. Sağ kolunu aç gökyüzüne doğru. Kıvır kendini bekle. Nefes 1. Nefes 2. O titremeler süper bir şey. Nefes 3. Nefes 4. Avuç içimizi kondurduk. Sağ ayak geriye gitti, bekledim. Tamam. Şimdi sağ topuğu canlandır. Sağ bacağın arkası canlı tekrar. Tamam. Formumuzu iyice buluyoruz. Çünkü çok küçük detayla bedende çok böyle minicik ama çok kimsenin dokunamayacağı yerlere gideceksin. Bak. El parmaklarının üstüne kal. Omuz başlarını çek. Topuğu kaldır. Diz kapağın, sol diz kapağın, sol dizin aynı hizada olsun. Tamam. Şimdi avuç içini kökle yere. Sadece kafayı düşür aşağıya doğru. Bakışın sağ ayak parmağın ucuna doğru gitsin. Boynunun arkasını, sırtın o kürek kemiğini küçücük bir hat var, orayı hisset. El parmaklarınla yukarıya doğru yüksel. Omuz başlarını çek. Göğüs kafesini karşıya al. Aha, süpersin. Sol ayak şimdi sağ elinin yanına doğru yürüdü. Bu tarafta güvercin pozuna gideceğiz. Sol dizini kondur yere. Sağ dizini kondur yere doğru. Burada bir nefes al. Nefesi yumuşat. Tamam. Ayakla geriye yürüdüm. Alanı açıyorum. Burada popoyu yana oturtturmuyorum. Tamam mı? Popo hep havada. Tamam. Avuç içim burada durdum. Nasılım? Evet. Sol bacağımın arkasını hissediyorum. Ama birazcık daha giderim diyorsan dirsekleri kondur. Tamam. Geldim, burada bekledim. Evet, hissediyorum bacağımın arkasından. Bir tık daha giderim diyorsan kolları uzat. Karnını, çeneyi, alnını nereye istiyorsan bırak. Yumuşat kendini aşağıda. Nefesi derin derin al. Nefesi şu anda en çok o yoğunluğu, of yandı yandı dediğin yer neresiyse sanki sadece nefesi oraya Oraya doğru bırakıyormuşsun gibi hayal et. Çünkü nefesi şu anda bedeninin yoğunlaştığı ya da zorlandığı yer diyelim. Oraya doğru gönderirsen bu sefer beden orada daha çok böyle uzamalar, açılmalar, kendini bulmaları buluyor, öyle söyleyeyim. Rahat mı çenen, rahat mı kaşlar? Tamam. Yavaş yavaş çıkalım. Dirseğe, sonra avuç içine. Sonra sağ dizini kaldır, sağ ayak parmağını kökle. Tamam. Sol bacak çıkıyor yukarıya doğru, üç ayaklı köpeğe. Bitti. Hadi kıvır kendini, kıvır kendini. Aç bacağını yukarıya doğru. Kıvır kendini sol koltuk altından yana. Bacak havadayken gidiyoruz. Gel. Plank'e yerleş. Bacak havadayken chaturanga. Sonra yukarı bakan köpek. Omuz başlarını çek. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Süpersin. Nefes. Nefesi yumuşa. Bir tane daha nefesin. Nefesini yumuşa. Harikasın. Tamam. Getir dizleri kondur yere doğru. Tamam. Getir topukları kondur yere doğru. Ah. Nasılız? Ben sabah kahvaltıdan önce yaptım bugün ve inanılmaz iyi geldi. Ümit ediyorum size de çok iyi gelmiştir. Hadi gelin bir de yüzümüze dokunalım. Oradan devam edelim. Rahat bir oturma pozisyonuna doğru yerleştim. Şimdi ben dediğim gibi sabah yaptığım için birazcık daha sabah canlanmasına uygun bir şey yapabilirim ama gece de yapacak olsam hani bu yaptığım hani yüzüme dokunuşları beni çok güzel uykuya hazırlar. Çünkü akupunktur noktalarımıza dokunduğumuz için bedenin aslında istediği cevabı verecek yani o dokunuşlarımız. Şimdi omuzlarımı geriye doğru alıyorum. Bayağı iş yaptı omuzlarımız. Şöyle geriye doğru yumuşak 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 kıvır. Bak arkada kürek kemiklerimi hissediyorum. Minik minik dokunuyorum. Nefesi al, nefesi boşal. Arkada bir duvar var, yaslandım. O duvarın böyle önünde oynuyorum, tamam mı? Yani çünkü kendime bırakarak değil, hala göğüs kafesim açık, hala karnımın etrafı açık. Bütün yaptığımız aslında bedene tamamen dokunmak. Yani sadece yüze ya da sadece omuza, sadece bacağa değil. Görüyorsunuz yani hani içeriden o masajı vererek, içeriden kendimize dokunarak aslında kimsenin dokunamayacağı, hissedemeyeceği yerleri açıyoruz. Şimdi ellerini, bileklerini rahatlat. Bileklerimize yük bindi, yumuşasın. Parmaklarını aç, kapa. Belki ellerini şöyle oh kıt etti. Çek geriye, uzasın. Tam tersi istikamete, şöyle elinin üstünden, hani bileğimizin hep durduğu istikametin tam tersine. Diğer tarafta it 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 it, bileğinin arkası açılsın. Parmaklarını aç kapa aç kapa. Şöyle bir bakayım. Of, evet, bir sıkışmış. Tamam. Çeneyi araladım.
Yumuşak bıraktım. Bir tane daha çene yaraladım. Yumuşak bıraktım, çene yaraladım. Haha, yumuşak bıraktım. 5 tane A, 5 tane O. Sonra peş peşe A, O, A, O böyle interval çalışır gibi yapacağız. Hızlı hızlı akacağız. Getirdik, elleri gülme çizgilerine yerleştirdik. Sırtımı yasladım geriye. Nefes alıp boşalttım. A dedim. Aç. A, 2. A, 3. A, 4. A, son. A, O da aç. O, 2 aç. O, 3 aç. O, 4 aç. O, son aç. O. Bir yutkun. Şimdi A, O peş peşe gel. A, O, A, O, A, O, 4. A, O, son. A, O. Geriye geriye bir ütü. Tamam. Çene kemiğimize, çeneye aç. Aha. Gıdıya tak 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 vur. Parmaklarını göz altına gir. Tık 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 tık. Hı. Vurdum kaçtım. Kaşları kaldırmadan. Anına gel. Tamam. Şimdi gözleri kocaman açıyorum. Bekledim. 1, 2, 3, 4. Bıraktım. Yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bıraktı. Tekrar açtım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar açtım. 1, 2, 3, 4, 5. Sağ üst. 1, 2, 3, 4, 5. Sol üst. 1, 2, çapraza yukarıya sağ alt. 1, 2, rahat mı çene? 4, 5, sol alt. 1, 2, 3, 4, 5, sağ üst. Hop. 2, 3, sol alt. 1, 2, 3, sağ alt. 1, 2, 3, sol üst. 1, 2, 3, sağ alt. 1, 2, 3, sol alt. Hop. 2, 3. En tepeye çık. Çeneyi indir. İyice yukarılara doğru bak. Bekle, nefes 1. Çene yumuşak. 3, 4, al, boşalt nefesini. 8, 9, 10. Kapat gözleri, indir eli. Ah, tamam, hemen açma ve lütfen gerçekten ovuşturma. O gözleri sağlara sollara gönderdin. Gözler şöyle bir olup kendine bir gelsin.
Dudak, çene yumuşacık kalsın. Sonra yavaş yavaş aç gözleri, beni bul. Tamam. El bileklerimiz hemen geldi, saçımızın başladığı yere yerleşti. Bileklerimin arasını kapattım. Aşağıdan yukarıya kendime kocaman bir kucak çekiyorum. Alnını sanki yukarıya doğru, burası bir perde, perdeyi yukarıya doğru çekiyormuşsun gibi hisset. Tut, çek, bekle, arala çeneyi. Nefesin 1. Nefesin 2. Nefesin 3. İndir omuz başlarını. Nefesin 4. Nefesin 5. Aç kollarını gökyüzüne. Kürek kemiklerini geriye <laughs> doğru hisset. Tamam. El bileklerim şakağımın hizasında saçımın başladığı yere. Çapraza yukarıya. Çektim, askıladım gözü. Çapraza yukarıya. Çektim, askıladım gözü. İndir omuz başlarını. Nefesim yumuşak. Evet. Direnç şakağımın orada saçımın başladığı yerde. Gözü yukarıya kaldırıyorum. Ama çenede, omuzda, kalbimin etrafında ve aşağıda karnımın etrafında nefesimle ve dokunuşlarımla bir yumuşacıklık var. Nefesi sakinleştir. Nefesini sakinleştir. Tamam. Kolları geriye aç, geriye aç, geriye aç. Kürek kemiklerini hisset. Göğüs kafesini fışkırt yukarıya doğru. Rahatlat. Elleri getir, köprücük kemiğine yerleştir. Gözleri kapat. Kafayı geriye doğru devir. Uzat ön tarafa. Nefes 1. Gözleri kapatıyorum artık. Nefesin 2. Nefesin 3. Nefesin 4. Nefesin 5. Sağ tarafa gittik. Sağ çapraz açtık kendimizi. O çaprazdaki boynunun geriye doğru gitmesiyle çaprazda hissettiğim bir açılma, bir gerilme var. O gerilme sadece orada kalsın. Çene, dişler, kaşların, omuzların yumuşacık. Ortala yavaştan tavanı gördün. Diğer tarafa gittin. Diğer tarafa çaprazı açtın. Omuz başlarını indirdin aşağıya doğru. Yine burada da çaprazdaki uzamayı, gerilmeyi hisset. Bedenin diğer bütün hatlarını yumuşacık bırak. Kaşlar, yanaklar, dudaklar. Ortaya gel, tavanı gör. Şimdi önden o streci hisset. Sonra yavaştan gel karşıya, beni bul. Göğüs kafesinin kenarından, bedenin yanından sıvazla kendini. Aşağıya doğru in. Tamam, bırak her şeyi. Ellerini şöyle göğe doğru çevir. Belki içinden geliyorsa gözleri kapa. Ve yine arkadaki o duvara getir, yasla kendini, omuzlarını aşağıya doğru düşür. Artık bedeninde gerilme, uzama, kuvvet, her şeyi bıraktık. Artık hareketsizliğin içinde Oturduğun yerde bacakların, kalçan, bacaklarının etrafının, sırtının, omuz başlarının yumuşacık olduğu ama bir yandan da aslında canlı bir beden. Kendini diye bırakmadın. Hep arkadaki o duvara yaslandın. O duvara tatlı tatlı yaslanmayla bir canlılık ama kalbim, karnım, kasıklarım, omuzlar, dirsekler, el bileklerin, avuç için ve el parmakların çok sakin. Gözlerinin etrafı, alnın, dudakların ve çenen. Hepsine şöyle bir tatlı bir nefesle dokun, iyice yumuşa. Benim gibi güne başladıysan, gün bundan sonra emin ol bomba gibi geçecek. Eğer şimdi uykuya hazırlanıyorsan, gerçekten çok yapılandırıcı, çok yenileyici bir uykuya gidiyor bedenin. Derin bir nefes al burundan. Boşaltırken ellerini göğüs kafesinin önünde bir araya getir. Tekrar gözleri aç. Derin bir nefes al. Boşaltırken ellerini, alnını buluştur göğüs kafesinin önünde. Hepimize şifa olsun. Yarın görüşmek üzere.